Arkadaşlar merhaba. Şimdi eskitme kağıt çalışması yapacağız sizlerle beraber. O yüzden ilk önce malzemelerimizi sayalım size. Eskitmeyi tamamen sade Nescafe ile yapıyoruz. Şu görmüş olduğunuz bakkalda satılan. Tabi bundan önce kullanacağımız süngerimiz olacak. Bu süngeri kullanmaya başlamadan önce ilk önce şöyle izah edeyim size. Şu üstü, şu görmüş olduğunuz yüzeyi elimizle şu şekilde, bakın her ufak karelerini elimizle açacağız. Şu şekilde ufak ufak parçalar halinde belli kısımlarda üst üste gelmemek şartıyla açacağız. Ben hızlı şekilde şöyle açıyorum. Süngerin olması gereken şekli bu. Yüzeyinin olması gereken şekli bu. Bunu daha sonra kağıt üzerinde de göstereceğim size. Bunları toplayalım. Şimdi ilk etapta bir tane çay tabağımız olacak. Çünkü daha sonrasında süslemek için onu kullanacağız. Bunun bir tanesini açalım hemen. Ve birazını çay tabağına dökelim. Evet. Olması gereken bu. Sonra diğerlerini de hemen açalım. 2, 3, 4 tane. Toplam 4 tane. İstediğiniz rengi eskitmeyi verecektir size.
Şimdi bunun kağıda yapışması için de şeker kullanacağız. Çok fazla şeker koyunca çok yapış yapış olacak kağıt. O yüzden çok fazla şeker kullanmadan sadece 1,5 kaşık hemen hemen şeker kullanacağız. Üzerine bir bardak su koyduktan sonra Nescafe yapar gibi ocağın üzerinde karıştırmaya başlayacağız. Yani 4 tane sade Nescafe, 1,5 şeker, kaşık şeker, bir bardak suyla eskitmeyi yapacağız. Bunu kaynama seviyesine gelene kadar bekleyeceğiz. Biraz daha karıştıralım. Evet. Biraz bekleyelim. Eskitmede istediğiniz kağıt büyüklüğünde Nescafe'sini sayısını arttırarak yapabilirsiniz. Daha büyük bir fincana. Ben 35'e 50 resim defteri kullanıyorum eskitmede. Kağıt olduğu için kullanıyorum. Daha büyük olsa daha fazla Nescafe'yle daha büyük bir eskitme yapabilirsiniz. Evet. Isınmaya başladı. Nescafe kaynamaya başladığı zamanlar üzerinde büyük bir ihtimal köpüğü olacaktır. Ben köpüğünü kaşıkla atıyorum. Kullanmıyorum onu. Düzgün bir şekil olması için. Evet. Ufaktan kaynamaya başladı. Biraz daha karıştıralım.
Tamam. Çok az bir şey daha bekleyelim. Tam olsun. <clears throat> Evet. Şimdi altını kapattım ocağın. Biraz üzerindeki köpüğü alacağım. Yeterli. Şimdi kağıdımız bu tarafta. Süngerimizi de alalım. Bir de o ayırdığımız biraz toz vardı. Onu da alacağız. Şurada kağıdımız var hemen. Kağıdımız bu. Şimdi süngerin o alt tarafını, yani koparttığımız kısmı Nescafe'ye batıracağız. Daha sonra bölgesel olarak her yere vura vura şu şekilde hiçbir yer beyaz kalmayacak şekilde ufak darbelerle kapatacağız. Evet. Gördüğünüz gibi kağıdımız yavaş yavaş o yuvarlak olan kısımları yapmamızın sebebi şu darbelerde kalan, gördüğünüz gibi bakın şurada şu kısım. Bu kısım ileride kuruduğu zamanlar eskitmeyi ortaya çıkartacak. Şu şekilde ufak ufak fırça darbeleri. Gördüğünüz gibi çok fazla böyle hiçbir yerde beyaz kalmayacak şekilde her yere hemen hemen Nescafe ile kapattım. Genelde ben bunu kullanıyorum tüm çalışmalarımda. Çok da güzel olduğunu düşünüyorum. Şu kenarları da yapalım.
Evet. Şimdi gördüğünüz gibi kağıdın herhangi bir beyaz olabilecek yeri kalmadı. Ortalarında da son darbelerle o süngerin altındaki izi bıraktırıyorum ki kuruduğu zaman da güzel bir şekil çıksın ortaya. Şimdi şuraları da yapalım. Şimdi en önemli nokta burası. Yani kağıdın yüzeyi bu olduğu zamanlar ortasına, yani kenarlarına daha fazla Nescafe döküyorum. Onun için de süngeri tekrar batırıp sadece sıkıyorum arkadaşlar. Şöyle bakın. Şu şekilde kağıdı sıkıyorum. Sürmüyorum hiçbir şekilde. Tam kenarlarına denk gelecek şekilde şu şekilde bakın. Evet. Bol sulu kalması kağıdı daha güzel yapıyor. O yüzden çok sulu olduğu gibi düşünmeyin. Kuruduktan sonra çok güzel bir şey olacak. Kuruyunca da size aynı şekilde paylaşırım kağıdı. Evet, kağıdın genel hatları bu. Olması gereken bu. Şimdi az önce biraz Nescafe ayırmıştık. Şurayı da kapatalım şöyle, evet. Az önce biraz Nescafe ayırmıştık biliyorsunuz. Bu Nescafe'yi şimdi kullanacağız. Elimizi kuruladıktan sonra şöyle tuz döker gibi bakın suların olduğu yere Nescafe parçalarını atıyorum. Bakın şu şekilde Nescafe'leri atıyorum. Evet. Şu şöyle. Özellikle su birikintisi üzerine atıyorum çünkü onlar dağılacak. İçerisinde güzel bir iz bırakacak. Kuruduktan sonra çok güzel olacak bence bu.
Evet. Kağıdımızın şekli bu. Artık bunu kuruması için bırakacağız. Sonrasında kağıt biraz kuruduktan sonra altındaki, yani bunu üzerinden alıp altındaki gazeteleri değiştirip, çünkü altındaki de ıslandı. Doğal olarak bu bunun suyunu emecek aşağıya doğru. Altındaki gazete kağıtlarını değiştirdiğiniz zamanlar normal tekrar aynı şekilde bırakıp kurumasını beklemeniz lazım. Hemen hemen bir gün alacaktır. Yani bu artık sabah kurur. Sabah kuruduğu zamanlarda şekli ortaya çıkmış olacaktır. Eskitme kağıdımız bu. Bu şekilde çalışıyorum ben. İnşallah beğenmişsinizdir. Güzel bir yazı olur. Güzel bir yazı yazarsınız bunun üzerine. Çalışmalarınızda bunları kullanırsanız mutlu oluruz tabii. Bu kadar. İnşallah beğenmişsinizdir. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.